Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû hel edullukum alâ ticaretin tuncikum min azâbin elîm. Tu'minûne billahi ve rasûlihi ve tucahidûne fî sebîlillâhi bi emvâlikum ve enfusikum. Tu'minûne billahi ve rasûlihi ve tucahidûne fî sebîlillâhi bi emvâlikum ve enfusikum. Zâlikum hayrun lekum in kuntum ta'lemun. Yaghfir lekum zunubakum ve yudkhilkum cennâtin tecri min tahtiha el-enhâru ve mesâkine tayyibeten fî cennâti adn.
ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب. نصر من الله وفتح قريب. وبشر المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم. كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله. قال الحواريون نحن أنصار الله فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. صدق الله العظيم.
Allah'ım, ömrün en sıkıntılı günlerine kadar yaşamaktan sana sığınırım. Dünya fitnesinden sana sığınırım.
Efendim hayırlı günler diliyorum, hayırlı Ramazanlar diliyorum. E, bu sohbetimizde sizlerle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında Ramazan-ı Şerif'in yeri. Tabii ki e, biz Müslümanlar için de Hazreti Peygamber'in sünnetini örnek almak, Allah'ın emriyle لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ, Allah'ın Resulü'nde sizler için en güzel örneklik vardır hususuna binaen bizler de Ramazan-ı Şerif'i Hazreti Peygamber'in anladığı ve Hazreti Peygamber'in ihya ettiği şekilde ihya etmek adına acaba Ramazan-ı Şerif Hazreti Peygamber'in hayatında ne anlam ifade eder ve tabii ki bizim hayatımızda ne anlam ifade etmelidir sorusuna cevap vermeye çalışacağız. Ramazan ayı Araplar tarafından da kutsal olarak kabul edilen bir aydır. Ancak İslam öncesi dönemde asıl Arapların kutsal olarak kabul ettiği aylar haram aylar olarak bilinen Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep aylarıdır. Dolayısıyla İslam'a kadar geçen dönem, İslam öncesi e, Arap tarihinde asıl muteber aylar bu saydığım haram aylardır. Bu ayların haram olarak isimlendirilmesi, bu aylarda e, kabileler arasında savaşların durdurulması bir anlamda geçici ateşkes, geçici barışın sağlanması sebebiyledir. Çünkü sürekli çatışmanın hakim olduğu, merkezi otoritenin bulunmadığı Arap toplumunda insanların güvenli zamanlara ve güvenli mekanlara ihtiyacı vardır. Bu tabii ihtiyaç haram aylar ihdas edilerek karşılanmış. Bu aylarda insanlar ticaretlerini, ziyaretlerini ve ibadetlerini ifa ediyorlardı. Mesela hac ibadeti Zilhicce ayında, bu haram aylarda gerçekleştiriliyor. Ticari faaliyetler özellikle Mekke civarında kurulmuş bulunan e, Ukaz, Mecenne, Zülmecaz gibi panayırlar da yine bu takvim içerisinde e, açılıp kapanıyordu. Peki Ramazan ayını Bu ayların önüne geçiren, burada şunu ifade edelim, e, İslam da haram ayların kutsiyetini kabul etmiştir. Yani İslam öncesi Arap e, toplumunda, inancında ve kültüründe kutsal olan aylar, Ramazan e, ayıyla birlikte e, İslam tarafından da kutsal kabul edilmiştir. Ama Ramazan ayını işte on bir ayın sultanı olarak, e, ayların sultanı olarak öne çıkaran belli başlı hususlar var. Ben onlara işaret etmek ve bu ayda Hazreti Peygamber'in Ramazan'ı diğer aylardan farklı olarak nasıl değerlendirdiğini arz etmek için huzurlarınızdayım. Ramazan-ı Şerif ayını diğer aylardan ayıran en önemli, en bariz hususiyet, Kur'an-ı Kerim'in bu ayda inmeye başlamış olması, Hazreti Peygamber'in risaletinin de yine bu ayda başlamış olmasıdır. Yine Kur'an-ı Kerim'de geçen Kadir suresinde, Kadir gecesinde indiğine dair Kur'an-ı Kerim'in bize bilgi veren bu ayın bin aydan daha hayırlı olduğu ifade edilir. on bir aydan değil. İçinde Ramazan-ı Şerif, içinde e, Kadir Gecesi bulunmayan bin aydan daha hayırlı bir geceden bahsediyor. Tabiatıyla bu Kadir Gecesi Ramazan-ı Şerif ayının da itibarını e, binlerce kat e, yükseltmiş bir konumdadır. Dolayısıyla Ramazan-ı Şerif ayını kutsal hale getiren, diğer aylardan daha üstün hale getiren asıl özellik Kur'an-ı Kerim'in bu ayda inmeye başlamış olması, Kadir Gecesi'nin bu ayda bulunuyor e, olması ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin de yine bu ayda peygamberliğe başlamış olmasıdır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan-ı Şerif'in gelişi öncesinde Müslümanları, ashabını şu şekilde bu ayın özelliği ve güzelliğini vurgulama sadedinde uyarmış. Ey insanlar! Mübarek bir ayın gölgesi üzerimize düştü. Bu ayın içinde bin aydan daha hayırlı Kadir Gecesi vardır. Orucu farz, kıyamı, teravihi sünnettir. Dolayısıyla Ramazan-ı Şerif ayı sadece Kur'an-ı Kerim'in nazil olmasıyla ilgili değil, İslam'ın beş temel şartından biri olan oruç ibadetinin de bu aya mahsus olmasıdır.
Haram günler hariç bir yılın her ayında, her gününde oruç tutmak mümkündür. Ama farz olan oruç, Müslümanların temel ibadetlerinden biri olan oruç, Ramazan ayına mahsus bir ibadettir. Dolayısıyla Ramazan ayını diğer aylardan farklı kılan, daha faziletli, anlamlı kılan daha doğrusu bir de Ramazan orucunun bu aya mahsus olmasıdır. Beş vakit namaz kılıyoruz. Sair sünnet namazlar var ama sadece Ramazan'a mahsus bir namaz, teravih namazı da Ramazan'ı anlamlı kılar. Teravih sadece Ramazan ayında kılınan, yatsı vaktinde sabaha kadar, sabah namazının vaktine kadar kılınabilen bir sünnet namazdır. Teravih namazını başka bir vakitte kılamazsınız. Öyleyse Ramazan Kur'an ayıdır. Ramazan oruç ayıdır. Ramazan teravih ayıdır. Ramazan'a mahsus bir başka ibadet daha var. O da itikaf. Özellikle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Ramazan'ın son demlerinde daha çok itikafa itibar ettiğini görüyoruz. Ramazan-ı Şerif'e mahsus olan bir mali e, ibadet fıtır sadakası. O da Ramazan-ı Şerif ayına mahsus bir e, e, maddi ve mali bir ibadet olarak değerlendirilir. Daha sonra veremezsiniz. Daha önce verileceğine dair fetvalar var. Hatta bu deprem vesilesiyle e, fitrelerin e, Ramazan'dan önce verilebileceğine dair de fetvalar verildi. Ama hepimiz biliyoruz ki e, esas itibarıyla fıtır sadakası da Ramazan'a mahsus bir ibadettir. Yani Ramazan bayramı öncesine kadar verilmesi gereken bir ibadet. Zekat ibadeti esasında kişilerin kendi takvimlerine göre farklı zamanlarda ifa edilen mali, maddi bir ibadettir. Ama toplumumuz, Müslümanlar, tasaddukun e, kat kat e, karşılığının verildiği, hayrın, ibadetin verildiği Ramazan ayını zekat için takvim başlangıcı olarak kabul ederler. Yani zekat Ramazan'a mahsus bir ibadet değil. Ama bu Ramazan'ın faziletinden, bereketinden istifade etme adına e, Müslümanlar, Özelde de toplumumuz zekatını hep Ramazan ayına denk getirmek suretiyle, yani o yılı e, tamamlamayı Ramazan'a karşılık getirmek suretiyle bu ibadetlerini de yerine getiriyorlar. Hasılı Kur'an ayı, teravih ayı, oruç ayı, itikaf ayı, fıtır sadakası ve zekat ayı gibi İslam'ın temel ibadetlerinin neredeyse tamamının hac dışında bir arada toplandığı bu ay Hazreti Peygamber tarafından da diğer aylara kıyasla daha makbul, daha muteber olarak değerlendirilmiş. Allah Resulü bu ayda okuduğu Kur'an'ını daha da artırmış ki bizim mukabele geleneğimiz de bu anlamda Ramazan ayına mahsus bir ibadettir. Orucu e, kamilen e, tutmuş. Allah Resulü tasadduk etme, hayır hasenat noktasında da Ramazan-ı Şerif ayında daha bir yüce gönüllü davranmış, daha fazla ihtiyaç sahiplerine vermiş. Biz Müslümanlara düşen Hazreti Peygamber'i bütün hayatımızda örnek aldığımız gibi onun Ramazan'ı ihyasını da örnek almak ve en güzel şekilde Ramazan-ı Şerif ayını tamamlamak olmalıdır. Cenab-ı Hak'tan niyazımız bizleri Ramazan-ı Şerif ayına kavuşturdu. Sağlık, sıhhat ve afiyet içerisinde Ramazan-ı Şerif ayında bütün ibadetleri kamilen yerine getirerek Ramazan-ı Şerif ayının sonunda her anlamda maddi ve manevi anlamda bayram etmeyi, bayrama ulaşmayı Cenab-ı Hak cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Dua ve temennisiyle hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun efendim.
İnsan edince kendi kemaliyle imtizac, tenzili kadri ahara hissetmez ihtiyaç.
İster isen bulasın cananı sen, gayre bakma sen de iste, sen de bul. Gayre bakma sen de iste, sen de bul. Kendi miratında gözle anı sen, gayre bakma sen de iste, sen de bul. Gayre bakma sen de iste, sen de bul. Her sıfat kim sende var iste anı, gör ne sırdan feyzadır gözle anı. İrişince zatına özle anı, gayre bakma sen de iste, sen de bul. Gayre bakma sen de iste, sen de bul.